Ananı sikeyim. Araba gidiyor amına koyayım. Hayır! Hayır! Lan! Araba gidiyor amına koyayım. Lan! Dur! Dur! Amına koyayım araba. Lan dur amına kodumun, dana mı kovalıyoruz ya? Lan dur Allah'ın belası dur. Amına koyayım. Allah senin belanı vermesin ya. Duyuyorsunuz. Aa, aa! Dur dur. Dur Allah rızası için dur ne olur dur. Amına kodum dur. Allah belanı vermesin dur. Aha durdu. Vallahi durdu. Oh.